Sahadan farklı mağlubiyetle ayrıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'a üç sıfır yenildi. Bakalım maç sonrası teknik direktör neler söylemiş?
İyi akşamlar. Evet. Ee, lider olarak geldik. Lider olarak dönmek istiyorduk. Ee, en azından bir puan almak istiyorduk. Ee, bu formatta bir altmış beş yetmiş dakika oyunu istediğimiz gibi götürdük aslında. Ee, belki de maçın en önemli net pozisyonu bizim Makakula ile yakaladığımız pozisyondu. Gol olsa bizim istediğimiz şekilde oyun devam edecekti bence. Ee, altmış beşinci dakikada yediğimiz golden sonra e, biraz oyun formatımızın dışına çıktık. E, oyunu kurtarmak amacıyla geride çok e, boşluklar bıraktık. E, Gaziantep Belediyespor'da gerçekten iyi bir takım. Süratli oyuncuları var, etkili oyuncuları var. Bu boşlukları iyi değerlendirdiler. E, son on on beş dakikada maçı kaybettik.
Erdi ile devam edelim. Erdi de bir kısa özet yapsın. Ondan sonra
Ya valla maçın skoruna bakıldığı zaman e, üç sıfır. Maçı izlemeyenler belki Antep Belediye'nin çok üstüne oynadığını düşünebilir. E, yani altmış beşinci dakikaya kadar kendi formatımızda, kendi oyun disiplinimizde daha önceki maçlarda olduğu gibi iyi mücadele ettik. Hiç pozisyon vermedik Antep'e. Hatta ilk yarı e, Makakula'ya çok net pozisyon yakaladık. Ya orada gol yapabilseydi belki daha farklı olurdu. E, şanssız bir gol yedik. E, tabii ki futbolda bunlar var. E, ama ondan sonraki on beş dakikalık sürede bizim daha önceki maçlarda gösterdiğimiz o şeyi, mücadeleyi pek gösteremedik. Bizi üzen taraf bu zaten. Mağlup olmak da tabii üzüyor ama sonuçta lig uzun maraton. E, tabii ki mağlup da olacağız. E, umarım bu son on beş dakikadan ders çıkarırız. Onun dışındaki oyundan zaten e, herkes memnundu. Tabii mağlup olduğumuz için e, İzmir'e üzgün döneceğiz. Umarım e, önümüzdeki hafta galip geliriz. Bunu telafi ederiz. E, yukarıda devam ettirdiğimiz ligi öyle devam ettirmeye çalışacağız. İnşallah haftaya kazanırız. Rica ederim. Kolay gelsin.
teşekkür ederiz. Şey, Erdi hocayı yollasana be.
İyi akşamlar.
Buyurun hocam.
Hayırlısı olsun. Ya maçın geneline baktığınız zaman geçen hafta ağır bir mağlubiyet almış bir takım vardı Antep Belediye. Biz de geçen hafta liderlik koltuğuna oturduk o coşkuyla beraber. Ama maç öncesinde de konuştuğumuz, yani kazanmaya ihtiyacı olan bir Antep Belediye var. Onlar kadar istersek, onlar kadar mücadele edersek o zaman buradan üç puanla dönebiliriz konuşması kendi aramızda yapıldı.
Oyunun geneline baktığımız zaman da oyunun başında çok kaçırdığımız çok net pozisyon da var aslında. Oyunun gole kadar olan ki bölümünden şikayetçi değilim. Yani golü yesiye kadar Karşıyaka takımı çok tempoyu arttırmasa da aslında istediği oyunu, istediği pozisyonu almıştı. Yani bize çok fazla sıkıntı olmayacak gibiydi. O sırada da oyuna müdahale edeceğimiz sırada da yani suçlama bazında söylemiyorum ama gerçek olarak bireysel anlaşmazlıktan doğan belki de kalemize gelen ilk şut gol oldu. Ondan sonraki e, oyundan şikayetçiyim aslında. Yani bir sıfır geriye düşebilirsiniz. O inançla sahada yer almanız gerekiyor ama bir sıfırdan sonra takım halinde skoru e, yakalarız inancını kaybettik. Ondan sonra da son on dakika yani çok bize yakışmayan bir oyun oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet, Karşıyaka açısından umarım bu son mağlubiyet olur, nazar boncuğu olur. Evet, Bahri Bey'e dönüyoruz. Karşıyaka ve Göztepe'yi değerlendirelim. Siz bir şeyler söyleyeceksiniz.
Şimdi kesin konuşmak için henüz erken.
Hı hı.
Her iki takım için de. E, Karşıyaka'mız ilk mağlubiyetini aldı.
Evet.
Normaldir. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a mağlup oldu. Trilyonlu takımlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama benim inancım odur ki Karşıyaka sezon öncesinde yönetim kavgasının durulduğunu zannediyorum.
Hı hı.
Ve en önemlisi altyapısından gelen birkaç çocuğumuz var Karşıyaka'da.
Evet.
Daha da yanında Hüseyin Hamamcı hocam var.
Hı hı.
Şimdi bunlar büyük etkendir. İnanıyorum futbolda her şey olabiliyor.
Hı hı.
Bu düşünceyle ben Karşıyaka'mızın netice alacağına, istediği yere geleceğine inanıyorum.
Evet.
Göztepe'ye gelince, Göztepe biraz evvel değindiniz. Altyapı ayrı tarafta, profesyonel takım ayrı tarafta. Ee, hocamıza biraz daha şans tanımak gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu kadar maç içinde kesin netice almak mümkün olmayabiliyor.
Hı hı.
Yarışlarda bile atletizmde veya <clears throat> diğer yarışa bakıyoruz. Sondaki kişi bir atak yapıyor ve birinci, ikinci veya ilk üçte bitiriyor.
Evet.
Bizim kulüp takımlar hakkında kesin görüşümüzü şu birinci devre bir bitsin bakalım. Ne değil ne değil görelim.
Hı hı.
Oğlum ama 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 ben Cem kardeşim biraz değindi. Bir kez daha değineceğim. Bütün takımlarımızın altyapılarına önem vermesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Hatırlayın lütfen Altay'ın şaşalı günlerini. Ömer Agiç. Ben Atatürk piliçlerim diyordu Turgut.
Piliçlerim.
Hatırlıyorum. Hocam nedir? A takım antrenmanı bitiyor.
Hı hı.
Gelecek gördüğü çocuklara özel bir antrenman sistemi uyguluyordu.
Evet.
E Göztepe'de bilmiyorum mu görmedim.
İzmirspor bir tarihte yetmiş birli yıllardı galiba yönetim değişti. on yedi maçta dokuz puan almış. İkinci devre başlıyor ve rahmetli Tarık Gencay takımın başında. Takımda Beşiktaşlı Fethi Türkeş, Fenerbahçe aldı Aydın Yelken, rahmetli Erol, Aydın Sporlu e, Arap e, Haluk gibi çok popüler sporcular var. Denizlispor'la maçımız var. İki gün kala maça bu beş tane üst düzey futbolcu haklarımızı isteriz diye isyan ettiler.
Evet.
Yönetim acil toplantı yaptı. Süresiz kadro dışı bıraktı ve takıma altyapıdan yeni gelmiş olan rahmetli Mustafa Türel, Aydın Hepanıl, Kınalı Mustafa, Büyük Ali, Kıvırcık Ali gibi öz İzmirsporlar girdi. Maçı İzmirspor <clears throat> üç bir kazandı. Yani İzmirspor'un altyapıdan gelen öz çocuklarının galibiyeti bu. Dileğim odur ki tüm İzmir takımlarının buna önem vermeleri, ağırlık vermeleri ve Buca'nın yaptığı gibi, ki Buca çok çok örnek olacak eğer bu tartışma olmasaydı, sistemli bir altyapı düzeni getirmeleri.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dileğim bu.
Evet, Hakan Karşıyaka diyelim. Ee, Karşıyaka biz nazar boncuğu diyelim artık bu mağlubiyetine. Neler söyleyeceksin?
Şimdi bu uzun maratona tabii iniş çıkış olacak.
Hı hı.
Cihat Hocam bunu hesaplamıştır. Futbolda her şey var. Bence e, Karşıyaka hedefini lig başından sonuna kadar ilk altın içinde olma hesabı içinde olacak.
Hı hı.
İlk iki olur, üç olur, bir olur ama alttan aşağı düşmek zorundayız.
Hı hı. Evet.
Yani alt şeyin Karşıyaka'nın lig başındaki çalkantısı şu anki yerinden tam ters orantıda.
Hı hı. Evet.
Demek ki e, takım içindeki e, yönetimdeki sorunlar takıma fazla yansımadığı için Cihat Hocam'ın motivasyonu artı Sayın Bahri Bey'in söylediği gibi takımın altyapısında A takıma kadar tüm ekibin içinde Karşıyaka ruhu var.
Hı hı.
Muharrem kardeşim orada, Ülgen orada, Recep orada, Rıza orada, Nihat orada.
Evet.
Ya sayak bitmiyor.
E, teknik direktör de zaten.
Cihat kardeşim orada, bir bakıyorsun bir Karşıyaka ruhu.
Evet.
Hı. En alttan başlıyorsun yukarı kadar muhteşem bir uyum, muhteşem bir ruh var.
Evet.
Tabii ki bu sonuçlar çok normal.
Hı hı.
Ama ara sıra bu skorlar da olacak ki bir ateşleme olsun.
Evet, taraftarı da <laughs> biraz gaza getirmek lazım.
Muhakkak ateşleme olsun.
Peki e, Cem'e ben e, Karşıyaka'yı sormayacağım sana. Neden sormayacağım? Önemli, ikinize soracağım. Önemli, sana da soracağım ama ben Hakan'ın sadece e, Altay bu sene başarılı olur mu? İyi gidiyor.
Ne diyeceksin?
Bence başarılı tabii olacak. Yani iyi gidiyor, iyi oynuyor.
Hı hı.
Sadece e, Beyhan Hocam'la taraftarın bir çekişmesi var.
Hı hı.
Taraftar sabırlı olsun.
Evet.
Beyhan Hocam bu ligi biliyor.
Evet.
Çalışkan, tecrübeli. Altay camiasını bilmiyor sadece.
Evet.
Bizim taraftarımız sabırsızdır. Hep zirveyi istemiştir yıllardır.
Evet.
Kim istemez ki?
Tabii. Altınordu biliyorsunuz Seyit Mehmet Özkan'ın eline geçtikten sonra, daha doğrusu eline geçti diye söylemiyorum.
Şirkette, şirket.
Altınordu şirketleştikten sonra, A Ş olduktan sonra e, iyi bir ivme yakaladı. Takım Kuşadası'nda kamp yapıyor. Bu hafta e, galip geldi. Ligde ikinci sırada bulunuyor. Altınordu'yu da e, güzel yerlerde görebilir miyiz?
Sıra dışı bir ortam oldu şu anda.
Evet.
Koca Altınordu takımı İzmir'de antrenman yapmıyor, Kuşadası'nda kamp yapıyor, Kuşadası'nda kalıyor.
Hı hı. Evet.
Sayın Seyit Özkan'ın da kurduğu bir düzen var. Haklı bir düzen. Burada saha olmadığı için takım burada göremiyoruz.
Hı hı. Evet.
Herhalde basın biraz şikayetçidir. Hepsi Kuşadası'nda.
Hı hı.
Ama o motivasyon, o güzel organizasyon, iyi bir teknik adam, iyi bir kadro bu şekilde başarılı olacağını gösteriliyor.
Belki şeyden dolayı, yani bu söylenti, çalkantı ve benzeri şeylerden uzak tutmak için de olabilir futbolcuları.
Tecrübeli, akıllı insanlar bunu düşünmüş olabilirler.
Hı. Ama bir de biliyorsun İzmir'de e, takımlarda saha sorunları var.
Bence başarılılar. Demek ki onların sıkıntısı bu konuda olmadığı için hepsi sahaya yansıyor.
Evet.
Bize keyif duyuyoruz aslında olarak.
Evet. Saha diyoruz, Alsancak diyoruz.
Ah.
Tarihe tanıklık etmiş. Tanıklık etmeye devam ediyor. Ama yıkılması isteniyor. Sayın Vreskala.
Efendim şimdi biliyorsunuz Alsancak dediğiniz bir tarihi bir stat. Ancak yıkılması istenmesinin sebebi neydi?
Evet.
Ve de e, öğrendiğimiz kadarıyla Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü bunun e, devrini TOKİ'ye yapmış zannediyorum.
Hı hı.
Gerçek miydi? Gerçek ama tam inanmıyorum.
Hı hı.
Görmekten sonra inanmıyorum. İzmir olarak biz bir hata yaptık. Nedir hatamız? Genç Spor Bakanı geldi. Malum Altay'ın zemini kötü, tribünleri kötü, bakmazsan tabii ki kötü. Ve acele bir kararla burada maç oynanmaz, yıkılacak gibi düşünceler hakim oldu.
Evet.
E işin ilginç yanı bazı kurumlar da destek oldu. Ancak en önemlisi ben aynı zamanda İzvak yönetimindeyim. İzvak'ın kuruluş amacını hepimiz biliyoruz. Kulüplere destek çıkmak. E bak, bakınız İzmir'de şu anda altı kulüp var İzmir'de oynayanlar.
Hı hı.
Bir tek Karşıyaka yıkılabilir dedi. Yıkılsın dedi. Bana ne dedi. Ama Altay, Altınordu, İzmirspor, Buca olmasına rağmen hayır dedi ki doğrusu da bu.
Hı hı. Evet.
E, ben Türkiye Futbol Adam Derneği yönetimine konuyu getirdim. Çünkü tamam hayatım orada geçti ama tek başına bir dernek adına açıklama yapma yetkisine sahip değilim.
Tabii.
Yönetim olarak basın toplantısı yaptık. Yıkılmaması gerektiğini, gerekçelerini söyledik. Bize söylenen efendim güzel bir alışveriş merkezi yapılacak. E Altay e, maçlar burada oynandığı zaman trafik sorunu yaşanıyor. Ya kardeşim, hayatım orada geçti diyorum. Maçlar cumartesi pazar günleri, tatil günleri maçlar. Ve üç saat ya, yaşanmıyor, yaşandığını kabul et. E, A V M yaparsan yedi çarpı yirmi dört trafik sıkıntısı olacak.
Hı hı.
Onu niye hesaba katmıyorsunuz dedim. Bir şey daha söyledim. Ben devletten geldim Yunus Beyciğim. Biraz önce İzmir güçlü bir şehir. İzmir futbolun beşiği bir şehir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti çok büyük güçe sahip bir ülke. Ve dendi ki efendim bir sahayı e, Karşıyaka tarafı, Örnekköy tarafında, birini Gaziantep tarafında bir taşla iki kuş vuracağız. Alsancak'tan alacak, alınacak parayla olmaz kardeşim. Devlet güçlüdür. İsterse bir çırpıda İzmir'e dört tane futbol sahası, elli altmış saha yapabiliyor. Bunu kimse göz ardı etmesin.
Hı hı.
Ancak hesaplı ve düzenli gitmek kaydıyla.
Evet.
Alsancak şehir merkezi değil kardeşim. Şu anda Şükrü Saracoğlu nerede?
Heh, ben de onu söyleyecektim.
İnönü Stadyumu fi yapı değişti galiba adı.
İsmi değişti.
Mithat Paşa, Mithat Paşa Stadı nerede? Düne kadar Ali Sami Yen neredeydi? Alsancak'ın ulaşım sorunu yok. Trafik sorunu yok. Vapur deniz ulaşımı dibinde.
Evet.
Metro dibinde. Otoyol bağlantısı dibinde. Şehir içi otobüsleri yanında. E, bundan güzel rahatlık olmaz ki.
Evet.
Ben bu fikre karşı, karşıyım, katılıyor, katılmıyorum. Ha, bu arada Sayın Ulaşım Bakanımıza eğer söylediği sözleri devamlı teşekkür etmek zorundayım.
Hı hı.
Çünkü oldu bitti gelmemesi lazım olayın.
Evet.
Yapılması gereken, Monaco'da gitti, Galatasaray maçına gitti. Şehrin göbeğinde üçüncü katta yanılmıyorsam bir on beş bin stadyum, altı otopark ve alışveriş merkezi.
Hı hı.
Bunu da yap istiyorsan kardeşim.
Yani e, Türk Telekom Arena'nın yapı yap hayır, yapılabildiğine göre, e, Şükrü Saracoğlu yapılabildiğine göre e, stat etrafı olabilir.
Gayet kolay. Yakında orası da şehir içi kalacak, onu da söyleyeyim. Yapmayın efendim.
Yani trafik çözümü, trafik şey o kadar e, yani çözülmesi gereken şey o basit.
Ya. Sorun değil efendim, sorun değil. Hatta, hatta bizim bir projemiz vardı. Monaco örneğinde dört katlı bir geniş alan, yukarıda yirmi bin bir stadyum, altında otopark ve alışveriş merkezi, bir de dört köşede Babil Kulesi şeklinde çıkıntılarımız vardı.
Evet. Hı hı.
Bu olur Yunus Beyciğim ama Alsancak yıkılmaz, yenilenir, yıkarsın, aynısını yaparsın. Bu kadar basit.
Evet. Evet Cem, sen ne söyleyeceksin?
Yani
Son beş dakikaya giriyoruz bu arada. Evet.
konuyla ilgili sadece İzvan stadın yıkılmasına yönelik attığı adımlar beni rahatsız etmişti.
Siz İzbak'tan da bayağı dertlisiniz bu arada.
Yani İzvan çalışmaları,
Sonra değiştirdi.
Evet.
Bahri Bey'in olumlu birçok düşüncesi var neticede, hizmetleri var.
Hı.
Bunu bilmeyen hiç kimse yok ama neticede gerçekten var olan e, o sonradan geri adım attılar onlar da.
Hı.
Ben aynı zamanda Taraftar Hakları Derneği e, kurucusu kurucu üyelerinden bir tanesiyim.
Hı
Biz bir yürüyüş tertip ettik burada. Yani bütün taraftarlar katıldı. Karşıyakalılar da e, yani kendi stadyumlarının yapılma ihtimalini baltalamamak için onlar da yıkılmasını istemediler kesinlikle Alsancak'ın.
Evet. Doğru.
Çünkü Alsancak bir tarihtir. Hepimizin tarihidir.
Evet.
Orada Sayın e, Bakanımız Suat Kılıç'ın Samsunspor maçını oynadığında e, Süper Lig'e çıkmadan önce Karşıyakalı taraftarlarla hafif bir sürtüşmesi oldu ve o stada bir daha geldiği tarihte buraya hemen yıkın dedi.
Hı hı.
Bu onun bilinçaltını da olumsuz etkilemiş ama e, görüyoruz ki şimdi çok daha e, duyarlı adımlar atılmaya çalışılıyor.
Evet. Bence iyileştirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Stadın e, yıkılması değil, iyileştirilmesi gerekiyor. Hakan, son iki dakikamız. Sen ne söyleyeceksin?
Sayın Bahri, Bahri Bey sağ olsun sahanın sorumlusu zamanında. Fakat ben burada top oynayan bir insandım. Tozunu, toprağın, çimini, kanımı, terimi akıttım bu ortamda.
Evet.
Oraya vuracak bir tane çekiç darbesi önce ben oturup ağlarım orada.
Evet.
Evet, önüne önce ben geçerim durun diye kardeşim orada. Çünkü o stat bir tarihtir, bir efsanedir.
Hı hı.
Şehrin simgesidir. Bahri Bey'in söylediği gibi bu konuşulması dahi üzücü bir olay.
Evet. Evet. Bahri Bey, son sözünüzü alayım. Programı kapatıyorum.
Valla ben öncelikle size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Bizlere konuşma fırsatı verdiğiniz için, İzmir'in dertleriyle ilgilendiğiniz için, İzmir'e ne yapılırsa azdır diye düşünenlerdenim. Ancak İzmir Spor'un yönetenlerine bir ricam var benim.
Hı hı.
Lütfen kırgınlıklar, dargınlıklar olmasın. Bize, bizim içimizden gelen teknik direktöre sahip çıkılsın. üç beş maçta aman yandık bittik denmesin. Bu bir uzun maratondur. En azından birinci devre beklensin. Ve İzmir'in başarısı, bu arada lütfen sizin de söylediğiniz gibi iş adamlarımızın da katkısı şarttır.
Tabii.
Yerel belediyelerimizin katkısı, desteği şarttır. Bütün olmak lazım. Bütün olduğumuz takdirde hem İzmir ekonomisi canlanacak, hareketlenecek, hem de İzmir güzel günler yaşayacak. Niye yüzümüz yere inik çıkalım?
Evet.
Nerede Süper Lig'de takımımız? Bana lütfen söyler misin? Benim derdim bu.
Arşivlerde.
Teşekkür ederim.
Arşivlerde. Ben değil, biz dedi, demediğimiz sürece bu sizin dedikleriniz olmaz.
Aynen.
Ben mantığı sürerse de olmaz efendim. Cem, son sözünü alayım.
Yani Buca Spor'da önemli bir periyoda giriyor. Ankara'ya gidiyor. Bu maç öncesi takıma tamamen taraftarlar desteğini versin. Çünkü yani kaybettiği takdirde ligde çok kötü bir süreç yaşayacak.
Hı hı.
İzmir futbol adına da hem Alsancak stadına sahip çıkmalıyız hem Göztepe de aşacaktır bu süreci.
Hı hı.
Yani bizim umudumuz da İzmir kulüpleri, Altay da çok iyi bir jenerasyon yakaladı. Altınordu da iyi hamleler yapıyor.
Hı hı.
Süper Lig'de en az üç dört İzmir takımını görme adına hizmet edilmesi, İzmirli iş adamlarının, devlet büyüklerinin, belediye başkanının bu anlamda sizin de çağrılarınıza katkı sunması gerektiğine inanıyorum.
Sağ ol, çok teşekkürler. Hakan.
Tüm İzmir takımları amatörden profesyonel başarı diliyorum bu hafta. Hepsinden üç puan istiyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ben de A milli takıma bu haftaki e, önümüzdeki karşılaşmalarda gerek Romanya gerekse e, Macaristan karşılaşmalarında başarılar diliyorum. İzmir takımlarında attıkları, vurdukları gol olsun diyorum. En güzel günler sizlerin olsun.